Şimdi sevgili hocam, sanatı konuşuyoruz, film seyrediyoruz, filmin analizini yapmaya, sentezini yapmaya çalışıyoruz. Fakat sizin donanımınız itibariyle, çalışmalarınız itibariyle, felsefeci olmanız itibariyle sanat felsefesi konusunda, yani sanat felsefesinin tam oturduğu yer nedir gibilerinden bizi anlayacağımız ve belki bu bandımızı seyredecek başka kardeşlerimiz olur, anlayabilecekleri gibi toparlarsan ondan bir malumat sahibi olmak isteriz doğrusu.
Eyvallah. Şimdi aslında 19. yüzyıl, hatta 20, 20, 18, 19, özellikle 20. yüzyılın başlarında bu çokça tartışılan bir meseledir. Gerçekten sanat felsefesi nedir? İşi nedir? Ne yapmalı? Pek çok okul var. İşte sanatı işte sosyolojik olarak okuma, psikolojik olarak okuma vesaire vesaire. Fakat ben bu konuda özellikle fenomenoloji geleneğinden gelen filozofların çok önemli katkıları yaptığını düşünüyorum. Aslında sanatın tek bir problemi var. O da sanat eserinin ne olduğunu anlamak. Biz sanat eserinin ne olduğunu anladığımızda aslında sanatı da anlamaya başlıyoruz. Yani bu biraz yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar gibi öyle bir soruya benziyor ama sanat sadece sanat eserinde görünüşe çıkar. Bir insan sadece sanatla ilgili teorik bir tasavvur oluşturarak sanat eserinin ne olduğunu anlayamaz. Hatta şöyle söyleyelim, sanat eseri olmadan bir teori de ortaya çıkmaz. O yüzden sanat her zaman teorilerinden daha önde gitmiştir. Öyle ki filozoflar estetik teorilerini bunun yani sanat eseri tecrübesi üzerine kuruyor. Çünkü ortada bir sanat eseri var. Biz buna değer veriyoruz. Bazılarının sanat eseri olduğu iddiası var. Bazılarına değer veriyoruz, bazılarına değer vermiyoruz. Neden bazılarına değer veriyoruz da bazılarına değer vermiyoruz? Buna yol açan şey ne? İşte bunu anlamaya çalıştığımızda sanat eserini anlıyoruz. Sanat eserini anladığımızda da aslında sanatı anlıyoruz.
Biraz önce müzik üzerine konuşurken işte formdan bahsettik. Ben sanatın temelde bir form öğretisi olduğunu düşünüyorum. Fakat buradaki formun mesela işte sinema üzerine konuştuk. Sanatın temelde bir ifade olduğunu düşünüyorum. Sanat eseri ve sanatçı özgünlüğünü kendi ifade formunu geliştirdiğinde ortaya koyuyor. Buradaki formu çok geniş anlamda düşünmek lazım. Mesela işte tarihsel mi, sosyolojik mi, şu mu, bu mu? Sanat eserinin bir tecrübe süreci içerisinde yapılandığını düşünüyorum. Yani bir şey sanat eseri olarak önümüze geldiğinde aslında önümüze konan bir tecrübe sürecidir. Burada tecrübe sürecini kasıtlı olarak kullanıyorum. Çünkü tecrübe sürecinde hem fikir vardır, düşünce vardır, hem de deneyim vardır. Yani o fikri bizatihi kendi öznelliğimizde tecrübe etme durumu vardır. O yüzden sanat eseri sadece bir fikir eseridir diyemeyiz. Yani hani sanat eserini sadece fikir yapar diyemeyiz. Pekala o fikri sanat eseri olmadan da ifade edebiliriz. Ama biri felsefe kitabı oluyor, düşünce kitabı oluyor, diğeri işte bilim kitabı oluyor. Ama sanat eseri olmuyor. Sanat eseri inandırıcılığını, hakikatini o fikri bizatihi kendimizde kendimiz aracılığıyla açığa çıkarması. Yani sanat eseri estetik öznenin hakikatle arasındaki mesafeyi ortadan kaldıran ya da kaldırmaya çalışan şeydir. Eğer o mesafe varsa o zaman o sanat eseri temelde iddiasını gerçekleştirememek demektir. Yani sanat eseri varlığını bende, benim aracılığıyla ispatlıyor. Yani burada tabii İşte zamanında acaba sanat eserinden alınan zevk sanat eserinden değil de işte bizim kendi öznelliğimizden, yani psikolojik bir şey mi diye düşünülmüş. Bir sürü, yani o kadar çok ekoller ortaya çıkmış ki yani sanat eserinde her şey vardır. Yani tarih olsun, şu olsun, bu olsun vesaire ama hiçbir şekilde indirgenemez. Form dediğimiz şey de burada içeriğin karşıtı olarak kullanmıyorum. Yani formun içinde bizatihi içerik de vardır. Yani aslında içeriğin görünüş tarzıdır form. Yoksa içeriksiz bir şey boş bir şey olur. Yani aslında form da ortaya çıkmaz. Bu sinema için de böyle, şiir için de böyle. O yüzden ben hakikaten yani hususi olarak çalıştığım bir alan şiir felsefesi. Şiir için düşündüğüm pek çok şeyin, yani resim için düşünüyorum olur diyorum, müzik için düşünüyorum ona da olur diyorum. Sinema için diye düşünüyorum ona da olur diyorum. Aslında sanat eserinin, sanatların evrensel formları var, normları var diye, formları değil mi? Normlar var. Bu normlarla çalışıyor. Ve hepsinin kendine ait varlık bölgesi var. Bu varlık bölgeleri bazen birbiri içerisine girebiliyor. Ama bu birbiri içerisine girme hiçbir şekilde sınırların olmadığını göstermiyor. Sınırlar var aslında. Yani ne kadar farklı deneylerde bulunursanız bulunun, müziğin kendine ait bir varlık bölgesi var. Resmin kendine ait bir varlık bölgesi var. Şiirin kendine ait bir varlık bölgesi var. Ama işte biri diyelim şiirle müziği birleştirecek bir şey yapabilir. Şiirle resmi birleştirecek şeyler yapabilir. Bu kimilerinin iddia ettiği gibi yani aslında burada tamamen kaosun hüküm sürdüğünü göstermiyor. Yani bazıları böyle düşünüyor. Bak diyor işte şöyle şöyle de yapıyoruz, demek ki şöyle bir norm yok. Hayır efendim, o normlar var. Ve sanat eserlerinin, sanatların kendi varlık bölgeleri de var. Sadece o varlık bölgeleri birbiri içerisine bazen geçebilir. Buna aklıma gelen hani çok bilindik bir eser olduğu için mesela diyelim işte Nazım Hikmet'in mesela Memleketimden İnsan Manzaraları kitabı. Bu şiir mi şiir ama aslında şiirle roman dilinin kimi zaman birbirini içerisine geçtiği bir şey. Yani bir sanatın başka bir sanat diliyle iç içe girdiği bir yerde ortaya çıkıyor. Yani çok büyük bir eser ama Bir şeyin çok değerli olabilmesi için aslında saf olması da gerekmiyor. Yani saf şiir olması gerekmiyor. Saf roman olması gerekmiyor. Saflık her zaman mükemmellik demek değil aslında. Saf bazen bayağı da olabilir. Önemli olan ne yapmaya çalışıyorsa sanatçı, o yapmaya çalıştığı şeyin o mükemmel ifade formuna ulaşması. Hakikaten bugün biz bir film üzerine konuştuk. Eğer bu filmden gördüğümüz şeyler bir roman olsaydı yine de çok beğenecektik. Çok güzel olacaktı. Şiir olsaydı yine güzel olacaktı.
Hı hı.
Bu neyi gösteriyor? Aslında bir şiir neden güzelse bir sinema da o yüzden güzel.
Ya. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sağ ol.